Selamünaleyküm değerli Müslüman kardeşlerimiz, herkese hayırlı cumalar diliyoruz. Herkesin cuması mübarek olsun. Bugün yine bayram, yine müminlerin bayramı. Tabii yine bir konumuz var değerli eğitimci, yazar hocamız Erkan Furkanoğlu beraberiz değerli hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Cumanız mübarek olsun.
Hepimizin inşallah.
Değerli Müslüman kardeşlerimiz, tabii yine bir konuyla beraberiz. Özellikle hesap gününde Allah'ın arşın gölgesinde 7 sınıf insan kimdir? Değerli hocamıza soracağız, o da cevaplayacak.
Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulullah. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifinde, bu Buhari'de, Müslim'de ve Nesai'de geçen, yine Riyazu Salihinde Resulullah'ın Hayat Ölçüleri isimli kitabın 450. nolu hadisi şerifinde hiçbir gölgenin bulunmadığı hesap gününde Cenab-ı Allah'ın arşının gölgesinde, Cenab-ı Allah'ın rahmetinden, Cenab-ı Allah'ın korumasında güvenlikli yerde olacak 7 sınıftan bahsediyor. Tabi bu buradaki 7 sınıf çok özel insanlar. Hayatın her alanını kapsayan bu 7 durum aslında bu işi başarmanın ne kadar zor olduğunu ama başaranların da ne kadar büyük bir ödülle taltif edildiklerini gösteriyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın söylediği Allah'ın arşının gölgesinde, himayesinde güvenli bir şekilde bulunacak bu 7 sınıftan birincisi adil yönetici. İslami hayat tevhid ve adalet üzerinedir. Allah'la ilişkilerimizde tevhid, kullar arasındaki ilişkilerimizde de adalet esas olmalıdır. Allah'la kul arasındaki ilişki dikey ilişki, kuldan Allah'a, Allah'tan kula bir ilişki var. Kullar arasında, varlıklar arasında, daha doğrusu yaratılmışlar arasında adalet ilişkisi, merhametle olması gereken bir ilişki. İkinci sırada da Allah'a kullukla yetişen, büyüyen kimse, Allah'ın arşının gölgesinde olacak olan kişi. Yani küçüklüğünden, gençliğinden, erken zamanlardan itibaren Cenab-ı Allah'ın sevgisinden dolayı kulluk ederek, ibadet ederek büyüyen, yetişen, bu şekilde yetişen genç. Üçüncü sırada kalbi mescitlere, camilere, toplu ibadet yerlerine, cemaatle ibadete bağlı olan kimse. Yani müminlerle bir araya gelip zamanı ve mekanı Allah'a kullukta şahit tutan kimseler de yine arşın gölgesi altında gölgelenecek sınıflardan bir tanesi. Bir diğeri Allah için birbirini sevenler, bir araya gelmeleri de Allah için olan, ayrılmaları da Allah için olan kimseler. Bunlar da Cenab-ı Allah'ın arşının gölgesinde gölgeleyeceği diğer bir sınıf. Beşincisi, mevki, makam, her türlü imkan sahibi birisinin, bu kadın olabilir, erkek olabilir, dünyalık imkanlara sahip olan ve her türlü uygun ortam olmasına rağmen gayrimeşru ilişki teklifine ben Allah'tan korkarım, Allah'a asi olmaktan korkarım deyip onun gayrimeşru ilişki teklifini reddeden kimse Allah'ın arşının gölgesinde gölgeleneceği diğer bir sınıf. Altıncı sırada Allah'ın arşının gölgesinde gölgelenecek olan kişiler de sağ elinin verdiği sadakayı ya da yaptığı iyiliği sol eli bilmeyecek kadar bunu gizli bir şekilde sadece sırf Allah rızası için yapan, herhangi bir gösteriş ve riyaya bulaştırmadan ibadetini, taatini, sadakasını, iyiliğini, infakını sadece Allah için ve kimse bilmesin diye tabiri caizse sağ elinin yaptığını sol eli bilmeyecek, mecazi bir ifade bu. Yani hiç kimse bilmesin, sadece Allah bilsin diye. Yedinci ve hadisteki son sınıfta tenhalarda Allah'ı anıp gözyaşı döken kimse, yani insanların bulunduğu yerlerin dışında özellikle gece yarısı teheccüde ya da tek başına bir mescitte ya da bir dağ başında, bir ovada, herhangi bir yerde nerede olursa olsun Cenab-ı Allah'ın kendisini gördüğünü, meleklerin yapıp ettiklerine şahit olduğunu, her şeyi kaydettiğini bilen ve bu şuurla, ihsan şuuruyla, kendimiz Allah'ı göremesek de Allah'ın bizi gördüğü ihsan şuuruyla hareket edip marifetullah'tan, haşyetullah'tan gözyaşı döken kimse, bu da 7. sınıfı oluşturuyor. Yani bu 7 sınıf hayatın dediğim gibi her alanını oluşturan, ibadet hayatını, sosyal hayatı oluşturan, başarması, gerçekleştirmesi zor olan ama Cenab-ı Allah'ın verdiği ödül açısından da, taltifi açısından da himaye ettiği, arşının gölgesinde gölgelendireceği 7 sınıf.
Allah razı olsun hocam. Allah Teala inşallah bizi o 7 sınıf olanlardan eylesin.
Onlara dahil olanlardan eylesin.
Uygulanlardan eylesin.
Amin.
İnşallah uygulayalım.
Amin.
Allah sizden razı olsun hocam bu değerli bilgileriniz için.
Sizden de.
Tabi Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz emir buyurduğu gibi bir kelime bana öğretenin 40 yıl kölesi olurum. Allah sizden razı olsun hocam bize bu değerli bilgilerinizi paylaştığınız için.
Estağfurullah. Ya biz de bunları Kur'an-ı Kerim'den, Resulullah'ın sahih hadislerinden, hayatından öğreniyoruz. Öğrendiklerimizi Kendimiz istifade etmeye çalışıyoruz. Kardeşlerimiz de duyan, dinleyen kardeşlerimiz de istifade etsinler. Yine bizim bir hatamız, yanlışımız, kusurumuz varsa sosyal medyada yayınlanan platformlardan bize geri ulaşabilirler. Hatamız varsa düzeltiriz. Bilmediğimiz bir şey varsa öğrenmeye çalışırız. Yine dilimiz sürçtüyse affola. Herkese selam, dua ve muhabbetlerimi iletiyorum.
Allah sizden razı olsun değerli hocam. Değerli Müslüman kardeşlerimiz, herkese tekrarla hayırlı cumalar diliyoruz. Değerli hocamdan hesap gününde Allah'ın arşının gölgesinde 7 sınıf insan kimdir diye bilgilendirdi bize. Bir dahaki cuma inşallah bir dahaki cumalara görüşmek üzere diliyoruz. Tabii bizde hatasız kul olmaz. Eğer bizim de bir kusurumuz, bir eksimiz varsa bağışlayın değerli Müslüman kardeşlerimiz. Herkese hayırlı cumalar diliyoruz. Görüşmek üzere inşallah.
Allah'a emanet olun.